Hem yaz.
Dun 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 dun.
Hihi yaz. Hihi. Öbürünü atma, hihi yaz diyecektim.
Arkadaş. Tik tik tak.
Dün teyze bir tane verirsin sadece. Orayı da içiyorum. Ben bir tek geri geldim.
Tak.
Bir bile yok.
Tik. Tamam.
Bir de ne yapıyorum? Hayır, bir tane kaşar pide
Arkadaşlar çok kötü bir şey var.
Bir tane süt al, var.
Herobrine sunucusunda kan var abicim.
Kaşar alıyorsun 10 lira.
Kan.
Süt alıyorsun 20 lira.
Yemin ediyorum kan bu.
Ondan sonra acı sayı lira değil mi?
Kanları takip edersem her zaman iyi yere gidermiş.
Ondan sonra bir de şey kahve demişler kullanıyor ya sana bir 3 lira haydi.
Sandık odası yine bomboş.
Olur mu yapacak
Oğlum.
Zor gençler.
Kanlar buraya gidiyor.
Cavidan Hanım destek olur gerçi.
Arkadaşlar kanlar buraya gidiyor.
Olmuştur mutlaka, değil mi?
Bizim kimseye ihtiyacımız yok çok şükür.
Sandıkta yine bir şey yok.
Kendi yağımızla kavruluruz biz.
Burada da kan var ya.
Ona şüphe yok. Siz tuttuğunu koparan gençlersiniz.
Kim öldü?
Orası belli bak. Ama yine de ben bir büyüğünüz olarak söylüyorum.
Arkadaşlar kim öldü biliyor musunuz siz?
Hesabınızı iyi yapın.
Meşale koyayım.
Boyunuzdan büyük işlere kalkışmayın. Sonra faturası ağır olur. Ödeyemezsiniz değil mi? Nerede kalıyorsun sen?
Her yerde örümcek ağ ve kan var.
Şimdi otele geçerim herhalde.
Bakın bunlar kan.
Kaybolma bir yere. Çiftliği kim yaktı?
Aynı Barola'daki gibi.
Bozdağlıların düşmanı kim?
Barola'da da kan vardı.
Bir topla kafanı. Bir tekrar düşün. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Aa, kapı var. Açayım mı? Kanlar buraya gidiyor.
Hala çok geç değil.
Gidiyoruz.
Kesinize bereket.
Gidiyorduk. Gördünüz mü? Boş ver.
Size afiyet olsun.
Sağ olun.
Kapı kilitli. Hiç sağıma bile bakmak istemiyorum. Dün diye birisi gitti. Son meşalemi iyi bir yere koymalıyım.
Her şeyin farkında adam. Kendini de yakacaksın, beni de yakacaksın.
Ateşten korkuyorsan odunluk etmeyeceksin Bekir Bey.
Bu kırılıyor. Azdır, ben buradan çıkarım. Kıra kıra. Ben buradan çıkacağım.
Ne yapıyorsun? Gidiyor musun sen?
Ha, size geçiyorum.
Herobrine falan dinlemem, ben buradan gidiyorum.
Aslı.
Anne yardım edin.
Bence otur oturduğun yerde.
Herobrine var.
Bizim ev ceylan yapıyor bu ara.
Anne.
Üşütürsün maazallah.
Kırılıyorsa ben buradan kaçarım ki.
Ne oldu ki?
Böyle parkurlar vardır kesin.
Doğru soru ne olmadı ki olacaktı sanırım.
Kesin bunlarla komut bloğla yapıyorlar.
Abin nerede Mert?
Annemle papaz oldu.
Ama böyle tane sonucu nasıl olabiliyor?
Daha doğrusu abim. Gelme be bilmiyorum.
Anne.
Ay, fare gibi tıkılıp kaldım mı ben şimdi bu odada yani?
Bu benim tane sunucum.
Aslı sen niye evine gitmiyorsun? Birinden mi kaçıyorsun?
Eyvah, önce kahve takıldık.
Başın mı dertte? Ne oldu?
Bir de yavaş yürüyor.
Bakın. Kaçıyoruz. Hazır olun.
İlker kim?
Herobrine de bizi kaçırdı. Biz de buradan kaçıyoruz.
İlker kim Aslı?
Sen anlatsana şu annenle olaylar nedir tam olarak?
Herobrine adam olacaksın bundan sonra.
Hı?
Herobrine bundan sonra adam oluyor. Beni tane sunucusuna kaçıranların ben de böyle kaçarım.
Ne yapıyorsun?
Yüzüğümü kaybettim, onu arıyorum.
Ne yüzüğü?
Allah.
Ha, Cemal Bey'in verecek.
Vay çakallar, biliyordum bunu.
Ya ne Cemal'i ya? Cemal kendini... Selam, ben Duru.
Kaçamayayım diye böyle yapmışlar.
Bugün sizinle yeni bir oluşum olan ve benim de ilk üyeleri arasında yer aldığım Karaca Kulüp'te. Kendini satma diyemez bunu.
Oha, kaç tane komut bloğu var.
Sen dur bakayım. Neredeydin sen? Ha? Ne yaptın?
Görevimin başındaydım.
Arkadaşlar.
Ezo'ya evlilik teklif ettim.
Gerçekten mi? Ne dedi?
Düşünecekmiş.
Olsun ya.
Kaç tane komut bloğu var?
Çok sevindim. Aferin sana. Aferin.
Etkin bu. Açamıyor muyum?
Abartmayalım istersen anneciğim.
Aha açtım.
Ben üstümü değiştireceğim, sonra işe gideceğim.
Herobrine'in tuzağından kaçtım.
Ha? Bak yüzük burada.
Altın blok.
Tak da ayıp olmasın Cemal Bey.
Dümdüz yer yemin ediyorum. Ben az en yukarıya çıkacağım. Bakacağım ne yapmış, bizi nereye kaçırmış. Nereye kaçırdı ki?
Çiftliği yakanlar henüz yakalanamadı. Dosya kapanmadı yani.
Arkadaşlar siz şimdi diyorsunuz ki en güzeli
Geniş çaplı bir operasyon sürdürüyoruz. Üstüne bir de Ezo'nun kaçırılması.
Yüzümü kaçırın.
başka yerlere kaçırmıştı diyorsunuz.
Çok şükür sağ salim ulaştık, sıkıntı yok. Ama suçlu ya da suçlular meçhul.
Bunu da attım. Bir boka yaramıyorlar zaten.
Aynı çiftliği yakanlar gibi.
Oğlum arkadaş yavaşlık şeyim de var.
Ali, oğlum, oğlum sen bize niye her şeyi anlatmıyorsun be ya?
Süt de yok. Süt olsa hemen içerim.
Ezo kaçırılmış.
Ama şimdi Herobrine'den kaçayım.
İyi dedi Ezo, iyi, iyi. Komutanım var mı bir gelişme?
Az bir bakalım nereye hapsetmiş.
Araştırıyoruz Ali. Sen yine de Ezo Hanım'a söyle, dikkatli olsun.
Bana kimse haps of o.
Tamam, ben konaktakilerin güvenliğiyle ilgilenirim. Bir şey olursa araşırız zaten. Müsaadenizle.
Ulan Herobrine.
Harun bana evlenme teklif etti.
Buraya çıkacağımı bilmiyordun değil mi?
Kız sen nereden anladın, nasıl bildin ya? Çocuk hakikaten hoşlanıyormuş benden.
Buraya çıkacağımı biliyor muydun?
Kız hoşlanmak ne kelime? Deli gibi aşık olmuş desene sen şuna.
Herobrine. Seni gidi Herobrine. Buraya çıkacağımı bilmiyordun değil mi?
Gerçi biraz
Aa bak sonra da böyle bitiyor.
küçükmüş değil mi? Olsun.
Ben buradan kaçtım oğlum.
Ya öyle, ben zaten sevmiyorum kafam kadar taş, görgüsüz müyüz biz?
Artık.
Bu güzel, zarif.
Az dur yanına gideceğim.
E tak parmağına göster.
Evet deyince tak dedi.
Oha, isim nasıl verdiniz?
Evet demedim mi zaten? Düşüneceğim dedim.
Mal mısınız siz?
Kız neyi düşüneceğim?
Game mode'a geçilmiyordur diye tahmin ediyorum.
Brad Pitt gibi mi olan? Sen düşünüverirken kapı verirler vallahi elinden.
Hayır lan!
Kısmet artık.
Ulan Herobrine.
Ezo, kısmet ayağına gelmiş işte.
Deneyeceğim Game mode'a geçmeyi. Belki geçiliyordur.
Rızanı mı istiyorsun sen Allah'tan ne istiyorsun?
Çünkü benim sunucum yani.
Hem sen hoşlanmıyor musun o çocuktan?
Belki geçeriz, o Herobrine'e gününü gösteririz.
Bilmem.
Adamsak tabii.
Ne demek bilmem. İnsan hoşlandığını bilmez mi?
Aha.
Daha önce kimi seviyordum?
Herobrine'e gününü göstereceğim. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.